Huzurlarınızda Ala Tokel. Öyle röportaj veriyoruz. Soruyu Sude sorsun.
Şimdi şöyle, süreçte e, Can bizi kanser etmek dışında hiçbir şey yapmadı.
Tamam, sorayım,
Biraz sus oldum kendisi.
Ama şunu da e, söylemeden edemeyeceğim. Kombin çok güzel olmamış mı bugün? Aa, çok güzel olmuş.
Bebek gibiler kendileri. Etkinlik sorumlusu ben Can. Ee, bu arkadaşlarımı hiç tanımıyorum. Hiç etkinlikle hiçbir alakası yok. Hiçbir şeye yardım etmediler. Hiçbir şey yapmadılar. Her şeyi tek başıma çıkardım. Teşekkür ederim.
Öncelikle merhaba, röportajıma katılmayı kabul ettiğin için teşekkür ediyorum.
Ee, çocukları pistten alalım. Çocuklar abi ben
Suyla şarkı bulmaca. Bir de bir kelime bir cevap şeklinde.
Ha, okey.
İki oyunumuz var.
Tamam, peki, anlaştık. Halledebileceğimi düşünüyorum.
Ee, selam herkese. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Birazcık heyecanlıyım, kusura bakmayın. Ben Aleyna. Bu yıl A C M Hacettepe'de reklam tanıtım koordinatörlüğü eş koordinatörüyüm. Aynı zamanda da Mor Geyik etkinlik sorumlularından biriyim. Ben e, ekip arkadaşlarıma, direktörüm Berkay ve İlayda'ya, e, bugün bize yardım eden A C M aileme ve yani gelen herkese çok teşekkür ederim. Şimdi sözü ben de eş etkinlik sorumlularımızdan Tülay'a pas.
Biraz kaldıracağım ben uzun yerdeyiz. Ay çok heyecanlıyım. Bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Ben Tülay, Halk İlişkiler Koordinatörüyüm. Ee, Mor Geyik etkinlik sorumlularından biriyim aynı şekilde. Ee, ben öncelikle on ikiden bu zamana kadar bizimle beraber çalışan bütün üyelerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Yani ger- gerçekten bizimle birlikte
Huzurlarınızda Ala Tokel.
Ay çok kalabalık. Merhabalar, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Bu ayılar falan bana mı özel? <laughs> Mor, mor geyik mor olduğu için mi?
Abi ayı mor mor toplumumuzun maskotu morda.
Öyle mi? Süper.
Evet yani e,
Çok tatlı bir topluluk. Bir şey söyleyeceğim. Burada hazır bir topluluk bulmuşum kendime açıklayacak. Ee, <laughs> bu konuya bir şey, bir açıklık getirmek istiyorum. Damla ile Çakal'ı ben ayarlamadım.
Her
Ben şimdiden anlatayım, yok. Hiç alakam yok.
e, ortak
Ortak Emirhan diyeceğim. Çakal senin işin başka bir Neyi var?
e, girişim Nail var. Girişim.
Neyi var? Para.
E, batıl inanç.
Makas.
Linç.
Ben.
Damla.
Çakal.
E, totem.
Yok.
Mor.
Geyik. Bu kiloda kalmamaya çalışıyorum. <laughs> Ama olmuyor pek işte yani hani ya şu anda yatabileceğim bir zaman dilimi varken niye bunu spor yaparak harcıyorum diyerek. Yani e, ben bir insanın hangi psikolojide intihar ettiğini o dönem anladım. E, o kadar korkunçtu aslında. Yani bu aslında zorbalık dediğimiz şey, bunu genellikle söylüyorum. Asla puanımın yetmeyeceği bir okulda size karşı bunları anlatabiliyor olmak aslında benim geçmişte yaşadığım şeylerle alakalı ve bağlantılı. Bir noktada beni bu kadar hırslandırmasaydı yaşadığım şeyler, sanırım burada bu kadar da kadınların haklarını savunup da size bunları anlatabileceğim bir pozisyonda olmazdım. Çok teşekkür ediyorum. Çıkışta çekelim fotoğraf.
Çekilişlerimiz olacak bence. Kalın birazcık daha.
Kırmadığım gibi hissediyorum değil mi? Ancak Damla ile Çakal beni öldürebilir çıkışta. Çok sağ olun dinlediğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Başkanım buradakiler çekiliş kazananlar. Böyle temizinden bir fotoğraf çekeriz bence ya. Bak herkes bana böyle bakıyor. Ha nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Fotoğraf çekeceğim dedim.
Ala Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyi. Sizi gördük, daha güzel olduk. Gerçekten daha iyi olduk. Bizim birkaç sorumuz olacak. Etkinliğimiz sizin için nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Herkes çok tatlı, inanılmaz tatlı. Yani beni bu kadar seven bir arada insan topluluğu görmemiştim. Çok tatlıydı ve bu arada o kadar güzel hazırlanmışsınız ki ben inanamıyorum stickerlara falan.
Beğendiniz mi?
İnanılmaz, ben hep gelmek istiyorum her sene.
Olur.
Ya olur
Olur.
Olur mu?
gerçekten. O kadar mutlu oluruz.
Tamam, olur. Gelirim. <laughs> Ben gelirim.
O zaman ikinci sorumuza geçelim. Mor Geyik sizde nasıl bir hatıra bıraktı?
Hı. Mor Geyik. Ben e, normalde konuşmalara konuşmalarımı yapıp iniyorum ve dümdüz ben konuşuyorum. Burada oyun oyun var, bir şeyler yani benim aklıma hakikaten hafızama inanılmaz güzel.
Daha eğlenceli.
Keşke herkes böyle yapsa bu arada, bütün okullar. O kadar eğlenceli ve keyifliydi ki bir de böyle hani e, ciddi ciddi konuşunca o pot kırmaktan hakikaten korkuyorsun. Burada hani pot kırsan da gülüyorlar.
Güç
<laughs> Gülüyorlar nasılsa. Çok tatlıydı. Yani benim hafızamda gerçekten birinci sıraya bile yerleşmiş olabilir şu anda.
Ya iyi ki varsınız.
Muhteşem bir organizasyon olmuş, harikasınız. İyi ki varsınız.
İyi ki geldiniz.
Çok mutluyuz.
İyi ki size
Hepiniz ayrı ayrı muhteşem tatlısınız ya. Çok tatlısınız gerçekten.